Merhaba arkadaşlar, ben Ali Gürsu. Gene kısa bir video ile karşınızdayım. Şöyle bir kısa bir durum değerlendirmesi yapalım. Şimdi bu sene borsayı değerlendirmeden önce borsanın her zaman ben şunu söylüyorum, geçmişini bilmek gerekiyor. Geçmişteki hareketlerini, geçmişteki olaylarını borsada bilmek gerekiyor. Neden bilmek gerekiyor? Çünkü bu bir tecrübedir. Borsa bana göre iki bölüme ayrılıyor. Bir, pandemiden önce yüzde yetmiş yabancının olduğu, yüzde otuz yerlinin olduğu, yabancının kontrolünde olduğu bir borsa pandemiden önce. İki, pandemiden sonra yabancının borsadan çıkıp gittiği, borsanın yüzde yetmiş yerliye döndüğü ve pandemiden sonra borsada bir sürü tahtacının oluştuğu, bir sürü şirketin hissesinde tahtacının olduğu bir dönem. Şimdi <clears throat> iki bin yirmi üçte ben ne diyordum? Endeks dört bin yüzdü, sekiz bin iki yüz hedef var diyordum. Beni alay ediyorlardı. Hakaret ediyorlardı. Küfür ediyorlardı. Hadi lan oradan diyorlardı. Endeks iki bin yirmi üçte sekiz bin iki yüz hedefine gelince, hatta sekiz bin beş yüz altmış iki gösterince gene bir alaycı, gene bir hakaret edici. Ha sen sekiz bin iki yüz dedin, bak sekiz bin beş yüz altmış iki oldu, gene yanıldın diyen tipler var. Onlar ruh hastası, onlar geri zekalı. iki bin yirmi dörtte dedim ki endeks on bine gidecek. sekiz bin beş yüzden on bine gidecek dedi. Kaç oldu iki bin yirmi dörtte? on bin gördü. Sonra on bin altı yüzü gördü. Sonra endeks bir e, Yapı Kredi yalan haberiyle on bir bin iki yüz elli iki gösterdi. Ve o gün de videom var. Dedim ki bu yalan haber Yapı Kredi Bankası Araplara satılmayacak. Koç grubu tahtalarına mal satmak için, küçük yatırımcıya mal yedirmek için yalan haber. Aradan bir hafta geçti. Koç grubu bu satış haberini yalanladı. Endeks dedi ki sekiz bin yedi yüz dört desteğe geri gelecek dedi. Videolarım da duruyor YouTube'da. Ne oldu? sekiz bin yedi yüz dört desteğe geri geldi. Sonra başladılar yalakalık yapmaya. Sen kralsın, sen üstadsın, sen şöylesin, sen böylesin. Bana kimse yalakalık yapmasın. Bana kimse goy goy yapmasın. Benim buna ihtiyacım yok. Ben sekiz bin yedi yüz dört desteğe iki bin yirmi dörtte geri gelecek dedim. Oraya geldi. Sonra dedim ki iki bin yirmi dördü dokuz bin beş yüz ile on bin arası kapanış yapacak endeks dedim. Kaç kapattı iki bin yirmi dördü? dokuz bin yedi yüz elliler. Aralık ayında dedim ki endeks iki bin yirmi beş yılında on dört bin dört yüz hedef var dedim.
Gene bir alaycı, hakaret edici böyle paylaşımlar, yorumlar. Ben Ali Gürsu'yum. Kimseye küfürü, hakaret etmem. Çünkü benim böyle bir tarzım, bir üslubum yok. Ben saygılı bir insanım, kaliteli bir insanım. O yüzden herkese karşı saygımı, sevgimi, kalitemi korurum. Ve o yüzden herkesten de aynı şeyi bekliyorum. Ben nasıl saygılıysam, kaliteliysem, karşımdaki insansa lütfen o şekilde olsun. Eğer saygısızlık yapacaksa, kalitesi düşük olacaksa benim için sokaktaki hayvandan bir farkı yok. Ben bu sene on dört bin dört yüz endeks hedefim vardı. Ocak ayında bu C H P belediye olayları başladı. Şubat ve Mart'ta endeks dokuz bin altı yüzü geçemiyordu. Ne dedim? dokuz bin altı yüzü geçecek. Sonra on bin sekiz yüz elli beş hareketi gelecek. Sonra on bir bin iki yüz elli iki zirveyi deneyecek, kıracak. Sonra yeni bir zirve gösterecek ve sonra düzeltme gelecek. Ne oldu? on bir bin iki yüz elli iki direnci denedi, kırdı. on bir bin altı yüz beş gösterdi endeks. Sonra çıktı Cumhurbaşkanımız ne dedi? Bak borsa çok güzel gidiyor, yeni zirveler gösterdi, daha da iyi olacak dedi. Ve sonra endeks düzeltmeye girdi. Buradan ne anlıyorsunuz? Borsada siyaset müdahalesi ve baskısı var. Bu sene kardeşim Türkiye borsasında siyasetin dokunuşu var. Bunu kabul etmek zorundasın. Nasıl endeks artı birken Devlet Bahçeli çıkıyor, ben İmralı'ya gideceğim diyor. Endeks artı birde eksi iki yiyor. Git abi, git, seni tutan yok. Git nereye gidiyorsan git. Ama borsayı bozma. Borsanın ayarını bozma. Bugün endeks artı bir, Cumhurbaşkanı açıklama yapıyor, borsa eksi bir. Ya ben söyleyecek kelime bulamıyorum. Çünkü insanlar bunu artık kabullenmeleri gerekiyor. Borsaya siyasetin müdahalesi var. Siyasetin dokunuşu var. Ama şunu unutmayın. Bu borsa pandemide patladığında bu borsayı AK Parti toparladı. AK Parti ayağa kaldırdı. Borsayı ayağa kaldırmak için AK Parti hükümeti varlık fonu kurdu. Bazı şirketler varlık fonuna devretti ve o şirketler geri alım programları açıklayıp borsayı ayağa kaldırdı. Şimdi yiğidi vur, hakkını yemeyeceksin abi. Şimdi AK Parti'yi övmüyorum. Onu da söyleyeyim. C H P'yi de kötülemiyorum. Onu da söyleyeyim. Ama borsanın bir gidişatı var. Ben borsa yorumcusuyum. Gidişatı anlatıyorum. Şimdi bazı kişiler yazıyor. Ne oldu? Bu sene hedeflerin tutmadı. Ya hedeflerin tutması için borsaya bir müdahale olmaması gerekiyor. Bir dokunuşun olmaması gerekiyor. Bu sene borsada ne oldu? Telegram'ın birkaç kağıdı gitti. Çeviklerin birkaç kağıdı gitti. Birkaç tahtada operasyon oldu. Başka bir şey yok borsada.
Gezinomi ne oldu? Ne dedim? elli lira geri gelecek dedim. Alay ediyor benimle. Derhele diyorum yirmiye geri gelecek, alay ediyor. E, Tektu beş lira geri gelecek diyorum, alay ediyor. Vişne maden patlayacak, çöp olacak diyorum, alay ediyor. Tektu diyorum dökülecek, anlamıyor. Turex diyorum on liranın altına düşecek diyorum. Hadi lan oradan diyor. Oğlum sen geri zekalısın. Ya sen geri zekalısın. Sen geri zekalı olduğun için bu kağıtlarda para kaybetmeye mahkumsun. Çünkü sen geri zekalısın. Akıllı insanlar bu kağıtları almıyor zaten. Geri zekalılar alıyor. Ya kusura bakmayın bu şekilde konuştuğum için. Bir insan akıllıysa akıllıdır benim için. Bir de bir insan geri zekalıysa ben derim ki sen geri zekalısın ki zeka seviyesini bilsin. Bu yani. Benim de bir yarışa, bir polemiğe girmek sana bir şey kazandırmaz. Benim bir paralı grubum yok. Sizden bir para talebim yok. Bir üyelik grubum yok. Bir hediye talebim yok. Ben grup sahibiyim. Yıllardır bu piyasadayım. Hangi kağıtta kim ne yapıyor, ne ediyor? Anlatıyorum, söylüyorum ama hala adam yok Tehol almış otuz beş liradan düşmüş yirmiye, abi ne yapayım? Almasaydın ya. Ya almasaydın. Abi diyor yirmi liradan diyor şey aldım. Tektu aldım. Almasaydın kardeşim. Abi seksenden derhele aldım. Almasaydın lan geri zekalı. Almasaydın. Abi iki yüz liradan Gezinomi'yi aldım. Almasaydın lan. Almasaydın. Zorla mı aldırdık sana? Alma dedik. E şimdi kıvranıyor. Kıvran. Abi yüksekten yakalandık. Ya sen yakalanmadın. Sen geri zekalı, salak, aptal olduğun için o kağıdı oradan aldın. Bunu kabul etmiyor adam. Abi yüksekten yakalandık. Yok yakalanmadın. Sen geri zekalısın. Sen geri zekalı olduğun için sana en tepeden malı Twitter'da pazarladılar. Bu kadar. Bu yani. Bu. İlla gel benim kağıtlarımı al, başka kağıt alma size diyen yok ki. otuz lira Aselsan yazmışım. yüze gidecek diye bas bas bağıra bağıra söylemişim. Adam iki yüzden Aselsan almış. Abi iki yüzden aldım, yüz yetmişe düştü. E dedim Aselsan yüz yetmiş beş destek çalışacak dedim. yüz altmış sekiz otuz Aselsan'da destek kırılırsa aşağı yüz otuz beşe kadar geri gelir dedim. Destek kırılırsa. Artık böyle şu insanlardan bıktım ya. Bana laf sokmak için, sokmak için WhatsApp'tan yazıyor. Ne oldu? Hedefin tutmadı. Ya ülkeyi ben mi yönetiyorum? S P K başkanı ben miyim? Bu ülkenin başındaki, ekonominin başındaki insan ben miyim? Önce bir ülkenin gidişatına bak. Ülkede ne oluyor? Ne bitiyor? Bir bak kardeşim. Önce bir oraya bak.
Ondan sonra yorum yap. Bu sene borsada siyasetin dokunuşu var. Siyasetin borsaya baskısı var. Biraz borsa düştüğü zaman C H P'li milletvekilleri başlıyorlar bağırmaya. İşte bak AK Parti borsada küçük yatırımcı parasını çaldırıyor, soyduruyor. Biraz borsa yükseldiği zaman, yeni zirve gösterdiği zaman da A K P'li milletvekilleri, danışmanlar, onlar bunlar çıkıyor. Ne diyor? Bak borsa rally yapıyor, uçuyor, kaçıyor, daha da iyi olacak. E ben söylüyorum, borsaya devletin desteği var. Borsaya A K P'nin desteği var. O yüzden borsada hisseleri seçerken, şirketleri seçerken devlete yakın olacak, A K P'li olacak, A K P hükümete yakın olacak. Bu kadar açık ve net yani bunu görmüyorsan, bir de bunu anlamıyorsan ben daha ne diyebilirim ki? Bir de ülkemizin bir gerçeği var. Deprem ülkesiyiz kardeşim. Depremler olmaya devam edecek. O yüzden bir portföy yaparken biraz depremi göz önünde bulundurun. Deprem hisseleri var. Çimentolar, inşaat şirketleri, inşaat malzemesi, gayrimenkuller. Ekim ayı enflasyonu düşük gelecek dedim, düşük geldi. Kasım ayı enflasyonu daha da düşük gelecek. Kasım ayı enflasyonu daha da düşük gelecek ve Aralık ayında Merkez Bankası en az yüz baz puan faiz indirimi yapacak. Aralığın sonunda da bazı kredi derecelendirme kuruluşlarının not artışı gelecek. O yüzden borsa bir on beş bin hareketini yapacak. E göreceğiz, ben de buradayım. Daha yıl bitmedi. Yani burada konuşuyorum, anlatıyorum. Ama şunu anlamıyor insanlar. Ya bir şey söylüyoruz. Kesin yüzde yüz, yüzde bin olacak demiyorum. Ya burası dünya kardeşim. Dünya burası. Burası Türkiye. Yarın sabah kalktığımızda kimin başına ne gelecek? Hangi şirkete devlet el koyacak? Ne olacak? Ne bitecek? Ne gidecek? Bunu kimse bilmiyor. Kimse bilmiyor abi. Sabah kalkıyoruz. Bir şey olmuş ülkede. Her gün aksiyon, her gün farklı şeyler. Bu insanları korkutuyor, bu insanları yoruyor. Çünkü günden güne ülkedeki yaşayan insanlar fakirleşiyor. Fakirleşiyor. yirmi beş yıldır ülke yöneten AK Parti var. Sayın Cumhurbaşkanımız İstanbul Belediye Başkanı olduğunda İstanbul çöp, pislik içindeydi. İstanbul'a çağ atlattı. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan AK Parti seçimi kazanınca bu ülkenin ilk on senede ufkunu değiştirdi. Ülkeye çağ atlattı. iki bin yirmi, iki bin sekize kadar bu ülke şov yaptı, şov. iki bin sekizde bu ülke yatırım yapılabilir notunu aldı. Cumhuriyet tarihinde ilk defa. Ama iki bin ondan sonra iki bin on ile iki bin yirmi beş arası kötü kardeşim. İyiyken alkışlıyoruz, güzel diyoruz. E, kötüyken de kötü abi. İyiye iyi diyeceğiz, e, kötüye de kötü diyeceğiz. Son on sene maalesef e, kötü. Kötüye giden bir gidişat var.
Bir hayat pahalılığı var. Ya haftada her gün, haftada her gün iki lira benzine zam geliyor ya. Ne oldu bu Gabar'da petrol buluyorduk, traktöre koyuyorduk, çalışıyordu. İçişleri Bakanı öyle diyordu ya, Gabar'da petrol fışkırıyor, traktöre koyuyorsun çalışıyor diyordu. İyiyken iyi, kötüyken de kötü abi. Bu kadar yani. Neyse o. Ben iyiyi her zaman alkışlarım, e kötüyü de söylemek zorundayım. Şu an kötü kardeşim ekonomi. İnşallah iyi olur. İnşallah enflasyon iki bin yirmi altıda tek haneye düşer. İnşallah iki bin yirmi altıda asgari ücret açlık sınırı inşallah üzerinde olur. İnşallah iki bin yirmi altıda en düşük emekli maaşı açlık sınırının üzerinde olur. Biz de burada videolarda çıkarız, deriz ki helal olsun kardeşim ya. Helal olsun ya. iki bin yirmi altıda enflasyon tek hane. iki bin yirmi altı açlık sınırı üzerinde enflasyon şey var. E, asgari ücret var. iki bin yirmi altıda asgari açlık sınırının üzerinde en düşük emekli maaşı var. Alkışlarız, destek oluruz. Ama şu an kötü. İyiyken iyi, e, kötüyken kötü. Kardeşim bu işler böyle. Ama şunu insanlar unutmasın. Şu an Türkiye'de bir para var. Paranın tek gidebileceği yer sadece borsa kaldı. Ve borsa, ben gene söylüyorum, on beş bin hareketi başladı. Ta ki ne zaman başladı? dokuz bin altı yüzü kırdı. on bin iki yüz elli ikiyi geçti. on bir bin altı yüz beş gösterdi. Düzeltmesini yaptı. Şimdi bir hareket buradan. Bu ay sonuna doğru bir on iki bin hareketi bekliyorum bu ay sonuna doğru. Sonra on üç bin altı yüzü konuşacağız. Sonra Aralık sonuna doğru da bir on dört bin dört yüz, on dört bin beş yüzler, bir on beş binleri Aralık ayının sonuna doğru bekliyorum. Ama Aralık'ta bir savaş çıkar abicim. Amerika-Rusya savaşı çıkar. Amerika-Çin savaşı çıkar. Amerika bilmem ne savaşı çıkar. E onu ben bilemem ki. Siz de bilemezsiniz. Bir savaş çıkmazsa, kötü bir şey gelmezse ben bu sene endeksi on dört bin dört yüz bekliyorum. Hedefim hala geçerli. İyi haberler ekonomi tarafında. Çok süper bilanço dönemini geride bıraktı. Daha endekste süper bilanço fiyatlaması olmadı. Çok iyi bilançolar geldi. Biraz bu siyasetten dolayı endekste süper bilanço fiyatlaması daha olmadı. Aralık ayında bekliyorum. Bu ay sonunu, bu ay sonuna doğru bir endekste on iki bin hareketi bekliyorum. Aralık'ta da önce on üç bin altı yüzler, sonra ufak düzeltme, ondan sonra bir on beş bin hareketi bence bana göre gelecek. Bu akşam saat yirmi ikide YouTube kanalımda canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Her şey o güzel kalbinize göre olsun. İyi akşamlar.